Çek.
Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Kur'an-ı Kerim'den İkra üzerine olacak. İlk ayet Kur'an-ı Kerim'in sıralamasına göre biliyorsunuz. İkra'nın da Türkçe çevirmesi oku demek. Peygamber Efendimiz 40 yaşına geldiğinde, 40 yaşına yaklaştığında hepimizin bildiği üzere Hira mağarasına sık sık gidip orada inzivaya çekiliyordu. Arap geleneğinde önceden ola gelen bir gelenek olduğu için bu kimsenin garipsemediği bir şeydi. Peygamber Efendimiz'i biliyorsunuz hayatı küçüklüğünde, daha doğrusu daha doğmadan babasını kaybetmişti. Annesi de 5 yaşında vefat etmişti. Ondan sonra ona dedesi sahip çıktı. Peşine de amcası Ebu Talib'in himayesinde büyümüş oldu. 25 yaşında da Hazreti Hatice ile evlendikten sonra işte 35 yaşla 40 yaş arası bu inzivaya çekilmeleri, Peygamber Efendimizin Arap kültürünü, geleneğini, putperestliği daha çok araştırdığı ve bu konuda kendisini tatmin edemediği için Hira mağarasına çekildiğini biliyoruz siyer kaynaklarından. Ve Peygamber Efendimiz 40 yaşına geldiğinde biliyorsunuz Cebrail Aleyhisselam geliyor ve ilk ayet iniyor, İkra diyor Peygamber Efendimiz'e, onu kucaklıyor, sarıyor veya sıkıyor da diyebiliriz. Fakat Peygamber Efendimiz şunu söylüyor, biliyorsunuz Peygamber Efendimiz ümmiydi. Yani okuma yazması yoktu ve 3. ikrada ne okuyayım diyor. Daha doğrusu ben okuma bilmem ki diyor. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Evet, okuma bilse dahi Peygamber Efendimiz okuyacak bir metin yok ortada. Yani indirilen ilk ayet çünkü oku. Yani şurada okumaktan o zaman ne anlıyoruz? Bir metini değil de kendini oku, hayatı oku, başına gelen olayları oku. Her şeyi okumaktan geçti. Yani ilk ayetin ikra olması Kur'an-ı Kerim'deki her şeyin aslında okumanın her şeyin özünde olduğunu ne yapıyoruz? Açıklıyoruz. Şimdi burada size bir şey çizmek istiyorum. Elimde kum saati olsaydı keşke. Oradan size şey yapsaydım ama elimde kum saati yok. <laughs> O yüzden kum saati çiziyorum. Kum saatini düşünebiliyor musunuz? Burada kumlar, yani şuradan akıp gelen kumlar ve şurada akacak olan kumlar, değil mi? Yani burada akmış olan kumlar, Peygamber Efendimiz'in hayatından bahsediyorum ben. 40 yaşına gelmiş Peygamber Efendimiz, yani 40 yaşına kadar burada akmış kumlardan bahsediyoruz. Burada da akmamış, yani hayat akıyor, kum akıyor sürekli.
Ve burada ne kadar kaldığını bilmiyoruz. Hepimiz için geçerli. Hayatımız aktı gitti. Burada ne kadar aktığını biliyoruz ama şurasını hiçbirimize malum değil. Belki 90 yaşarım, belki yarım saat içinde ölürüm. Bunu Allah'tan başka kimse bilmiyor. Allah bunu bizden saklamış. Ve önemli olan tam şurası. Şurası nedir? Şurası şimdi ve burasıdır. Şimdi yani şu andır. Aslında geçmiş yoktur, gelecek de yoktur. Ne vardır? Şu an vardır. Yani geçmişimiz nasıl geçti buraya? Şu andan geçerek, şu andan şuraya geçerek geldi buraya. Yani her an aslında şu an. Geçmişim dediğimde buradan beynimden bir kare gelir, şu ana gelir. Ve ben geçmişimi yine şu anda yaşarım. Geleceğim dediğimde geleceğimi bilmiyorum ama gelecekteki nelerim var? Kaygılarım var. Ve kaygılarımı ne yaparım? Gelecek dediğimde bu kaygılarımı yine şu ana getiririm. Şimdiye getiririm. Yani aslında geçmişimizin ya geleceğimizin olmadığını, sadece ve sadece şu anın en önemli an olduğunu, şu anın yani şimdinin benim geçmişimi şekillendirdiğini ve şimdinin benim geleceğimi şekillendireceğinin farkına vararak yaşamak diyorum ben. Yani ben bunu böyle yorumluyorum. Hani illa bu ben böyle yorumluyorum diye doğru diye bir şey yok. Fakat ben anladığımı size anlatmaya çalışıyorum. Yani ne diyoruz? Şu an, şimdi benim önemli olan. Geçmişimde ne geçti? Geçti gitti. Bunun tekrar gelip de ben şu geçmişimdeki ben bir daha asla olamayacağım. Yani ben dünkü ben değilim. Dünkü ben, dün benim başıma bir şey geldi. Bunu ben şu an hatırlıyorum. Fakat ben dünkü ben değilim. Ben farklı her an Allah-u Teala'nın Hallak ismi ne anlama geliyor? Her an yaratan. Yani benim hücrelerim her an tekrar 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 yaratıldığına göre ben her an tekrar yeniden yaratılıyorum. Yani Allah-u Teala aslında bize diyor ki sen her an yenisin. Geçmişi bırak, geleceği de bırak. Çünkü buradan hiçbir haberimiz yok. Ne olacağından hiçbir haberimiz yok. Olması da mümkün değil. Geçmişti, geçmiş gitmiş. Bizim bu geçmişle alakalı bütün sıkıntılı durumlar aklımıza geldiğinde ne diyoruz? Rabbim istemeseydi olmazdı. Rabbim istemeseydi bir yaprak bile hareket etmeyeceğine göre ve bunlar olduğuna göre demek ki Rabbim bunu istedi. O zaman ne yapıyoruz? Teslimiyet ve tevekkül. Eğer Peygamber Efendimizin örneğinden gidecek olursak veya bütün peygamberlerin örneğinden gidecek olursak, ki Kur'an-ı Kerim'de geçen bütün peygamberlerin de hayatı çok zorluklarla doludur. Peygamber Efendimiz de aynı hakeza. Nedir? 40 yaşına kadar gelmiş bir yetim.
Bir insan ve hiç kimsesi yok. Arap geleneğine göre erkek çocuğu çok önemli, erkek evladı yok. Baba çok önemli, baba yok. Erkek kardeş çok önemli, erkek kardeş de yok. Arap geleneğindeki hiçbir şey Peygamber Efendimiz'i ne yapmıyor? Kapsamıyor. Ama ne yapıyor? İşte bu Allahü Teala'nın inayetiyle 23 yıl içinde bütün Arap Yarımadası'nı, hatta Arap Yarımadası'nda geçecek şekilde değişiyor Arap Yarımadası'nın kaderi. Sonra tabii bütün dünyanın kaderini değiştiriyor. Yani ne demek istiyor Allahü Teala ikra derken sadece Peygamber Efendimiz oku demiyor. Kur'an bütün dünyaya, bütün alemlere indiğine göre bize de ne diyor Allahü Teala? Oku. Başına gelen tüm olayları okuyorsun. Gelecek kaygısını bırakıyorsun. Geçmişin üzüntüsünü de bırakıyorsun. Geçmişte şunlar oldu, bunlar oldu, onlar oldu, bana bunlar yapıldı, bunlar bana bunlar, şunlar yapıldı, bunlar yapıldı diyoruz ya. Bunların hiçbirinin bir anlamı yok. Yapıldığına göre benim için olması gereken bir şeydi ki yaşadım. Ve buradan çıkaracağım tecrübe ne? Buna bakacağım. Bir tecrübeyi bulamıyorsam da onu orada bırakacağım. Ve şu ana kilitlenmem gerekiyor. Eğer ki ben şu an yaşadığım dünyada bir hedefim, bir hayalim yok ise maalesef o zaman ne de oluyorum? Ya geçmişin pişmanlığında ya geleceğin kaygısında oluyorum. Çünkü benim bir hedefim, bir hayalim olmak zorunda. Kişisel gelişimin en büyük şu an insanlara şey yaptığı şey nedir? Öngördüğü şey bir hedefiniz olsun diyor, bir hayaliniz olsun diyor ve onun peşine gidin. Ne diyorsunuz? İşte Türkiye'de ev hanımlarının çoğunda bir hedef, bir hayal sorulduğu zaman ne diyor? Bir rutindir gidiyor. Yemek yapmak, bulaşık yıkamak, ev temizlemek. Başka da bir hedefimiz, bir hayalimiz ne yazık ki olmuyor. Bu da niçin oluyor işte? Maalesef insan kendini tanımadığı için, kendinden uzak düştüğü için, özüne hiç, yani daha doğrusu kendimize değer vermediğimizden kaynaklanan bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben kendime değer vermiyorsam etrafımdaki herkes, hani diyorlar ya aynadır, etrafındaki bütün dünya senin aynandır. O zaman ben kendime değer vermiyorsam etrafımdaki herkes bana değer vermediğini varsayarım. Ve ben beynimde kendimi değersiz görüyorsam beni değersiz hissettirecek olaylara ne yapar benim beynim? Kilitlenir. Olan olayların içinden O etrafımızda milyonlarca olan olay olup bitiyor. Fakat beynim onun içinden birkaç tanesini algılıyor. Hepsini algılayamaz. Beynimiz o zaman sulanır gider. Ne yapıyor? Beynimiz sadece birkaç tanesini seçiyor o olayların içinde ve şu oldu diyor. Şu oluyor diyor. Şu olacak diyor. Niçin bunları seçiyor beyin? Çünkü beyin oraya odaklandığı için. Odaklandığı yeri ne yapıyor? Büyütüyor. Odaklandığı yeri büyütüyoruz ve ben içimde değersizlik duygusu varsa beni değersiz hissettirecek bütün olayları ne yapıyorum? Kendime çekiyorum ve insanlar bana değer vermiyor. İnsanlar beni önemsemiyor. İnsanlar bana şunu yapmıyor, insanlar bana bunu yapmıyor diyerek kendimi nerede tutuyorum? Kendimi suçluluk psikolojisinde tutuyorum ve etrafımdaki insanları suçlayarak hiçbir şey yapmamayı yeğliyorum. Yani ben hayatım boyunca bu dünyaya geliş amacım aile olmak, çocuk doğurmak, yemek yapmak, bulaşık yıkamak. Ondan sonra maalesef ne yazık ki televizyondaki, sosyal medyadaki benim dünyama ve ahiretime hiçbir faydası olmayan şeyleri ne yapmak oluyor? İzlemek oluyor. Ve maalesef bunlar hayatımızı iyiye doğru götürmüyor. Hayatımız daha istemediğimiz yöne doğru gitmeye devam ediyor. O zaman ne yapıyoruz? Şu an önemliyse, sadece şimdi önemliyse şimdiye odaklanıyoruz. Evet, 5 yıl sonraki hedeflerimiz ne diyoruz? 1 yıl sonraki hedeflerimiz ne? 1 ay sonraki hedeflerimiz ne? Bir hafta sonraki hedeflerimiz ne? Günlük hedeflerimiz ne? Bunların hepsini yazıya dökmek en güzel bir şeydir. Fakat ben hedeflerimi bilmiyorum. Ben ne istediğimi bilmiyorum. Çoğu kimsenin cevap vereceği şey budur burada. Yani ben genelde Türkiye'deki ev hanımlarından bahsediyorum. Kendim de ev hanımı olduğum için. İlk arayışımızda ne diyoruz? Ben kimim? Ben ne istiyorum? İçimdeki bu bunalım nereden geliyor diyoruz, değil mi? Eğer hayatımdaki gidişattan memnun değilsem, ilk yapacağım şey bunun sorumluluğunu üstlenmektir. Hayatımdan memnun değilsem bunun sorumlusu benim diyebilmek.